Şimdi o ana kadar antrenör yok değil mi? Yok evet. Tamamen kendi imkanlarımla Kendi imkanlarımla gitti. Kendi çabalarında profesyonel çabalarımla. hiçbir destek almadan. Hiçbir şey almadım evet. Bu maratonlarda ilk evet. 10'a girmeyi ilk 30'a girmeyi başardım. Başardım. Sonra antrenör bulununca uşakta antrenörüm dedi ki ben seni dedi nasıl koşuyorum bir göreyim dedi. Hani nasıl iyi misin kötü müsün dedi bir deneyelim. Ben dedi şuradan arayana kadar bir koş dedi ben seni arayınca dönersin dedi. Cep telefonunun yanında evet. o telefonunu arayacaksın. Koşuyorum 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 Manisa Salihli'ye kadar inivereceğim. <laughs> Manisa Salihli mi? Evet. Koşmuşum koşmuşum kimse beni arayan soran yok. Gidiyorum gidiyorum bu olmuyor <laughs> Altı buçuk. Durmadın üçüncü. mı hiç? Durmadım verip gidiyorum artık yeniyim. Antrenör beni sevsin diye kendimi vurdum yollara. <laughs> Onu da çıktım Salihli'ye kadar indim yoruldum bir dedim hocama arayalım dedim. Ondan sonra hocama aradım hocam dedim çok yoruldum ağzım yüzüm kurudu daha gideyim mi dedim. Neredesin sen dedim Manisa Salihli yazıyor hocam dedim. Ben seni aramayı unuttum geri dön çabuk dedim. Sonra... Gece yarısı geri döndüm Kenan abi. Gece yarısı dönünce gençlik spor müdürümüzü anlatmış. Spor müdürümüz de beni aradı. Oğlum dedi bir daha uşak il tabelasını gördüm geçme dedi. Bayram bize sorar dedi. Ondan sonra koşarken Almanya'da birinci olduktan sonra İznik'te 42 ile 10 binde. Dur, çok bayağı ultra maratoncusun o konuları da çok ultra hızlı geçiyorsun. Evet. Şimdi uşak tabelasını gördükten sonra devam etti oradan geri döndü. Geri dedi. döndü dedi. evet. Sonra? Sonra Senin geri... ilk profesyonel antrenörle çalışma hikayen orada başladı. Orada başladı evet. Sonra geri geldim genç spor müdürümüzü anlatınca ertesi gün beni aradılar. O... Peki nasıl döndü? Yine koşarak döndü. Yaya geldim. Döndüm. Şimdi üzerime koşu elbiseleri olduğu için kimse almadı. Ekspres döndüm geri. Kendim koşarak. Evet. <laughs> Yine koşarak mı döndün? <laughs> koşarak döndüm. <laughs> Bir 6,5 saatte öyle evet. 7 saat belki yorgunlukta oldu. Uzunmuştur birazdan. Evet. Biraz daha. Zaten 2 günde ondan sonra kendime gelemedim. <laughs> Sen evinin yolunu bulduğuna şükret takım Evet efendim. <laughs> sonra genç spor müdürümüz dedi. Bir daha dedi. Uşak il tabarasını gördün geçme oğlum dedi. Valancan bize bilgi sorar dedi. Ondan sonra koşarken tabii yüze yakın madalya kazandım. Birincilikler aldım. Yine İstanbul'da Çekmeköy'de birçok yaşlılarda. Şimdi antrenörle çalışmaya başladıktan evet. sonra ilk maratonun nerede oldu? E, antrenörle çalışmaya başladıktan sonra ilk maraton İzmir Zübeyde Hanım oldu. Orada da 20... Derece nasıldı orada? Birinci geldim. 20-29 Evet. Ondan sonra katıldım. Kastamonu Yolu Maratonu'na koştum. 105 ile 10 birinci geldim. 105 kilometre Evet. İznik'te 42 ile 10 Aralıksız de. koşuyorsun Aralıksız değil Aralıksız Hiç durmak falan evet. yok mu? Yok. Yemek falan bir şeyler açtın mı? Yok. Express gidiyorum zaten her yere bir koşu gidiyorum. <laughs> Ondan sonra gelince bu 100'e yakın madalyalarım arasında ben 3-4 yarışta da yanlış yöne koşmuşum. <laughs> yanlış yöne koşunca dediler ki sen dediler İznik'te hep yanlış yöne koşuyorsun. Fransız bir koşucumuz gelmiş rotayı çok iyi bilen. Onu takip et sonunda geçiver dediler. <laughs> Öyle mi? Bunu antrenör mü verdi bu taktiği? Evet orada zaten herkes kaybolduğum Için. Yarışmacı arkadaşlarım falan yakında hep kayboluyor dediler. Eyük sen o... Fransız takip et. Evet antrenörümüz dedi onun ayaklarda sıkıntı yok dedi. Kava hayale daldı mı başka yönden çıkıyor dedi. <laughs> Ondan sonra çıktım. İznik'te gidiyorum gidiyorum 110 kilometre koşuyoruz. tabii 30 kilometrede falan bir yorulduğunu hissettiği an bir şeyler yemeye duruyor. tabii ben de duruyorum. Ki Fransız duruyor. Evet yabancı dili anlamadımdan o biliyor dediler diye hep kafa sallıyorum ben o biliyor yolu diye. <laughs> Ondan sonra o da diyormuş ya böyle yarışmacı görmedim durarsam duruyor koşarsam koşuyor adam diyormuş. <gülüyor> <gülüyor> Gittik, gittik bir türlü yol bitmiyor. <laughs> gittik bir türlü yol bitmiyor. Ondan sonra 70 80 Bir baktınız Kayseri'desiniz. Gittik. Sonra İznik'in dağlarını açtım, açtım, açtım. Tam dağların içine girince bana bir şeyler sordu. Böyle yaptım. Ondan sonra ya, ikinci zonu hala bitmiyor. Sonra yarış direktörü Caner hocam geldi. Aferin Akın oğlum dedi. Ben de hocam aferin dedim. Gidiyorum, gidiyorum. Yol bitmiyor dedim. Bunu senden başkası başaramaz dedi. Fransa'yı en ünlü da yanlış yöne getirmişin dedi. <laughs> Fransız da mı yolu karıştırmış? O da yolu karıştırmış. <laughs> Bana sorunca ben de anlamadım daha. Kafasallayın diye. Fransız ikimiz... sana soruyor muhtemelen? Doğru mu gidiyoruz? Sen de böyle evet, yapınca devam ettik. Markus diye. Bunu senden başkası başaramaz dedi. İkiniz bir kaybolmuşumuz dedi. <laughs> i̇kimiz bir kaybolunca uşağa geldim. Ondan sonra babam dayanamadı. Maraş Elbistan'a gittik. Babam dedi ben dedi köyde yaşayan adamım sen dedi sporla şeyli adamım ben. Sen dedi bana bir şort getir, tişört getir. Ben dedi bir koşayım. Ondan sonra babamı da durduramadım. Öyle alt mi? Alt <laughs> yaşında. Ondan sonra babam orada koşarken tabi bu arada da Antalya'ya da gittik. Antalya'da iki yarışta da katılınca Şimdi baba koştu mu? Kaç kilometreyi koştu? E, 170'i o da koştu. 130'a kadar koşmuş, Şimdi, 130'dan sonra... Şimdi o güne sonra... kadar hiç koşmayan bir Koşmadı, insan evet. 170 kilometreyi koştu. Evet. Gerçekten. E, Tabi 130'u e, koşarak bitirdi, e, 30'dan sonrasını yürüyerek ağlaya ağlaya biraz bitirdi yani. <gülüyor> <gülüyor> Sen o babanın yanından geçtin mi? Evet, babam geliyor mu diyorum, geliyor diyorlar. <laughs> geliyor mu diyorum, geliyor diyorlar. Ondan sonra ikimiz bir derece yapınca... Babada de derece tabii, yaptı Tabii Tabi, hatta ilk yarışımızda bu Antalya'da da ikimiz bir derece yapınca ilk haberimiz öyle çıktı. Baba olarak rakip oldu o da çıldırdı o da koştu diye. <laughs>